Şimdi poğaçamızın yapılışına geçebiliriz. Erimiş margarinimizin üzerine sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra bir çay bardağı yoğurdumuz vardı. Onu da ekleyelim. Sirkemiz vardı. Sirkemizi de bırakıyoruz içine. Yumurtamızın akı,
Hmm.
tuz ve mayamızı da bıraktıktan sonra bunların hepsini şöyle bir karıştırıyoruz. Sadece geride yumurta sarısının üzeri için ve unla beraber atacağımız kabartma tozumuz dışarıda kalıyor. Bunları şimdi hafif hafif elimizle şöyle ufak ufak yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. İsterseniz içine dereotu da koyabilirsiniz. Ben peynirli yapacağım bunu. Çok mayalandırmaya gerek yok zaten. Sadece 15 dakika dinlendirmemiz yeterli olacaktır hamurumuzu. Poğaçamızın ununu atmaya başladık. Kabartma tozumuz vardı. Onu da attık. Şimdi karışık olarak unu da atıyoruz. Şöyle yavaş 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 yavaş. Unu burada püf noktamız her zaman poğaçalarda ve pastalarda olduğu gibi bir anda unu hızlıca atmamak. Yavaş yavaş içine çeke çeke yavaş yavaş baka baka toplaya toplaya. Ne zaman unumuz böyle yeterli geldi, hamurumuz yumuşak oldu. Çok sert bir hamur yaparsanız poğaçanız çok sert olur. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ufak ufak hamurumuzu toplayalım. Evet, hamurumuz artık şeklini aldı. Ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Kıvamını şöyle göstereyim. Şöyle yumuşak, yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumuzu 15 dakika dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz yumuşak bir hamurdu zaten. Bundan şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Şöyle avucumuzun içiyle yuvarlaya yuvarlaya küçük bir yuvarlak yapıyoruz. Klasik zaten hamurlarımız. Şöyle elimizle yeterince açalım. Ondan sonra içini neyle yapmak isterseniz patatesli olabilir, kıymalı olabilir. Ben peynirli tercih ettim. Kapattıktan sonra şöyle ters çevirip bastığımız yerler gözükmesin diye böyle böyle yapıyoruz. Bir tane daha yapalım.
Şöyle çevirelim. Elimizin içiyle açıp peynirimizi tekrar koyuyoruz. Uçlarını hafif hafif parmaklarımıza bastırdıktan sonra tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladığımız poğaçaların üzerine klasik yumurta sarımızı sürüyoruz. Benim tarifimle 20 tane bir tepsilik poğaça çıktı. Şöyle hepsinin üzerine, poğaçalarımızın üzerine yumurta sarılarını gezdirelim. Biraz hızlanayım, sıkılmayın. Evet, isterseniz üstüne susam kısmına, birazına da böyle çörek otu atabiliriz. Evet, şimdi 180 derecelik fırına götürmeye hazır. Evet, hazırladığımız poğaçaları 180 derecelik fırınımızın orta bölümünde kızartmak için gönderiyoruz. Evet, poğaçalarımız artık hazır. Gayet güzel pişmişler. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız fırından çıktı. İsterseniz şöyle bir lezzet ve doku testi yapalım. Gayet yumuşak, görüyorsunuz. Afiyet olsun.